Bak şuraya gitti. Hadi hadi.
Hadi.
Tarafta. Şu tarafta.
Koşun daha hızlı.
Hadi hadi. Hadi gelin. Hadi yetişin bana.
İmdat! İmdat git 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 İmdat! Ay, ay. Aa orada.
Aa kaçalım hadi, sokacak bizi. Sessiz ol.
Oley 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 oley. Bunu muhtara verin, bize bahşiş verin. Yılana bak. İttir ittir. Tak ucuna dola dola. İmdat! İmdat git. Git. Hoş. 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 Oh. Allah yılan. Ah. Ya çek şunu, gelme üstüme ya. Gözlüğüm nerede? Ya gözlüğüm nerede ya? Çek.
Amma da anasının kuzusuymuş he. Bir de koca çocuk olacaksın.
Ya çek şunu, gelme üstüme.
Al şunu Salih.
Amma da büyükmüş ha.
Bir tanesi kırık ama bir tanesi hala sağlam. Alçak. Bu çocuğun gözleri amma da güzelmiş. Dur, gitme. Adın ne senin? Sen de bizimle oynasana.
Çekil şuradan ya. Vahşi misin nesin?
Gitme. Gel kız buraya. Arsızlık etme. Ayıp. <laughs> Dünyada gördüğüm en güzel gözler seninkiler. Evleneceğim ben seninle.
Çekil ya. Vahşi misin nesin?
Gitme. Adın ne senin lan? Adın.
Ah, ya ne yapıyorsun ya? Akıl hastası mısın nesin ya? Geri zekalı.
Ay sen ne güzel bir oğlansın ya.
Of.
Ne tatlı şey ya. Görürsün bak ben seninle evleneceğim.